86. Sure Tarık Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ve's-semâi ve't-târik. Göğe andolsun ve Tarık'a andolsun. Ve ma edrake ma et-târik. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Ma edrake. Sana bildiren nedir? Ne bildirdi sana? Ma nedir? Et-tariku. Tarık nedir? Evet, Tarık'ı açıklıyor. En necmu thâkib. Delip geçen bir yıldızdır. Thâkib hem delmek anlamında hem de pırıl pırıl bir yıldızdır diyebiliriz. Evet, thekabe fiili tutuşmak, kıvılcım çıkarmak, parlamak, isabet etmek ve delmek anlamlarına geliyor. Dolayısıyla hem delip geçen bir yıldız hem de pırıl pırıl parlayan bir yıldız şeklinde okuyabiliriz. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. İn yoktur. Kullu nefsin her bir nefis için lemma olmasın aleyha onun üzerinde hafız bir koruyucu. Üzerinde koruyucu, gözetici bulunmayan hiç kimse yoktur. Herkesin üzerinde bir hafız vardır, bir koruyucu vardır. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ İnsan bir baksın. Mimme, min ma aslı kısaltılmış hali mimme. Neden hulika yaratıldı? Neden yaratıldığına insan bir baksın. Hulika min ma'in dafik. Hulika yaratıldı min ma'in bir sudan, dafik atılan bir sudan yaratıldı. Yahrucu çıkar min beyni sulbi ve teraib. O su Nereden çıkar? Sulp ile teraib arasından çıkar. Sulp bel anlamında, sulbünden gelmek tabir olunur. Sulp yahrucu çıkar. Min beynu sulbi beli arasında ve teraib ve göğüs kemikleri arasından çıkan, atılan bir sudan yaratılmıştır. İnnehu şüphesiz o ala rac'ihi onu geri döndürmeye de lekadir elbette güç yetirendir. Yevme tubla es-serair sırların açığa çıktığı gün. Fema lehu min kuvvetin ve la nasir. Onun ne gücü ne de bir yardımcısı olur. Yani onun işte o gün bir gücü, kuvveti ve de yardımcısı olmayacaktır. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ dönüşü olan göğe andolsun. Yani yağmur yağdıran göğe, yerden göğe yükselen sular tekrardan gökten yere dönüyor. Raca burada bu manada dönüş. Dönüşü olan, dönüş sahibi göğe andolsun. Vel ardı ve yere andolsun. Zâti sad'i çatlayan, çatlama sahibi olan yere, toprağa andolsun. İnnehu şüphesiz o le kavlun fasl ayrım sözüdür. O ayırt edici bir sözdür. Elbette le burada kavlun bir sözdür. Faslun ayırma sözüdür. Hak ile batılı, gerçekle yalanı birbirinden ayırt edici olan bir sözdür Kur'an. Ve ma huve bil hezil, o şaka değildir. İnnehum şüphesiz onlar yekidune tuzak kuruyorlar. Keyden tam bir tuzak kuruyorlar. Tuzak kurup duruyorlar. Ve ekidu keyda, ben de bir tuzak kuruyorum. Femehhilil kafirine, kafirlere mühlet ver.
Mühlet buradan geliyor. Tef'il babından bu kelime. Süre tanı inkar edenlere emhilhum ruveyda, onlara biraz daha mühlet ver, biraz daha onları bekle anlamında, onları bırak, gerçeği inkar edenler bir süre canlarının istediğini yapsınlar bakalım. Sonuç ne olacak demiş oluyor Allah-u Teala.